Bir virgül koyalım Hayri abi. Ekrana da geliyor şu anda. Fenerbahçe değerli izleyenler, Fenerbahçe Beko Abu Dhabi'ye Final Four için yolculuğa çıkıyor. Sözü sevgili Engin Can Çelik'e bırakalım.
Ömer, çok teşekkürler. Senin de belirttiğin gibi Final Four için Fenerbahçe Beko an itibariyle Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi. Normal dış hatlar terminalinden hareket edecek kafile şu dakika itibariyle İstanbul Havalimanı'na geldi ve ilk otobüsten inen Nigel Hayes Davis olduğunda gözlemleyebiliyoruz. Yaklaşık 3,5-4 saat sürecek yolculuk. Özel uçakla hareket edecek Fenerbahçe Beko kafilesi. Saatler 15'i gösterdiğinde hareket edecek uçak Abu Dhabi'ye inecek ve daha sonrasında da bir medya günü düzenlenecek. Yarın akşam saatlerinde, daha sonrasında da Cuma günü mücadele başlayacak. Yavaş yavaş takım oyuncular otobüsten indi. Kaptan da indi. Kaptan, başarılar dileriz. Çok kısa.
Yolculuk öncesi.
Melih Mahmutoğlu takım kaptanı. Sertaç çok kısa başarılar dileriz. Neler söylemek istersin?
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İnşallah. İnşallah ya. Heyecanlıyız. Şimdi gidiyoruz. İnşallah kupayla döneceğiz.
Sertaç da aynı şekilde heyecanlı olduğunu söyledi. 3 dakika itibariyle terminal binasına girdi o da. Yavaş yavaş. Kaptan, tekrardan başarılar.
Kupa bekliyoruz.
İnşallah bakalım. Heyecanlıyız. Kupayı alıp inşallah geri geleceğiz. Sağ olun, eyvallah.
Melih Mahmutoğlu da aynı şekilde heyecanlı olduğunu ifade etti. Kupayı alıp geri geleceğiz dedi. Tarık Biberovic'i görüyorum şu an otobüste. Tarık Biberovic'e de mikrofon uzatacağız. Bakalım onun görüşleri ne şekilde olacak. Son antrenmanını bugün gerçekleştirdi. Abu Dhabi'de de bir antrenman gerçekleştirecek Fenerbahçe kafilesi. Tarık, başarılar dileriz. Neler söylemek istersin?
Şimdiden iyi yolculuklar dileriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olunuz.
Üst üste ikinci Final Four.
Evet, söylediğiniz gibi şimdi gerçekten biz de çok heyecanlıyız. Bir de geçen seneye göre daha da hazırız. İnşallah pazartesi günü kupayla buraya döneceğiz yani. Tek diyeceğim şey bu.
Taraftar da sizi bekleyecek orada. Fenerbahçe taraftarına neler söylersin?
Evet, biliyorsunuz zaten bizim taraftarımız gerçekten her yerde.
Her yerdeler.
Nereye gidiyorsanız oradalar. Biz de onları sabırsızlıkla bekliyoruz ve inşallah hep birlikte kupayı alacağız ve mutlu bir şekilde buraya döneceğiz yani. Başka bir şey de söylemem yani.
İyi yolculuklar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tarık Biberovic'in görüşleri de bu şekildeydi. Artık yavaş yavaş takım otobüsünden basketbolcuların indiğini gözlemledik. Başarılar dileriz. Ve şu dakika itibariyle terminal binasının içine doğru girdi Fenerbahçe Beko kafilesi. Bizler de tabii güvenliğin müsaade ettiği noktaya kadar sizlere görüntüyü A Spor ekranlarından aksettirmeye çalışacağız. Ve şu anda güvenlik kontrolünden geçiyor Fenerbahçe Beko kafilesi. Dediğimiz gibi saatler 15.30'u gösterdiğinde özel uçakla Abu Dhabi yolculuğu başlayacak. Türkiye saatiyle saatler 20'yi gösterdiğinde Abu Dhabi'de inmiş olacak Fenerbahçe Beko kafilesi.
Yarın bir medya günü düzenlenecek. Daha sonrasında da Cuma günü Panathinaikos mücadelesi için temsilcimiz Fenerbahçe Beko Abu Dhabi'ye hareket ettiğini söyleyelim. Dediğimiz gibi yavaş yavaş biz de yayınımızı sonlandıralım. Dilersen Ömer, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan sözü tekrardan size bırakalım.